Herkese merhaba. Türkiye'nin en yerli haber platformu T R Haber'den. Bugün gündemdeki konu başlıklarını değerlendireceğiz. sekiz Kasım'da biliyorsunuz Amerika'da ara seçim yapıldı, kongre ara, ara seçimi. Ancak bir başkanlık seçimi kadar önem arz ediyor. Hatta iki bin yirmi dört için referandum gözüyle bakılıyor bu seçime. Resmi sonuçlar henüz açıklanmadı. Ancak şöyle bir genel bir tablo değerlendirmesi yapmayı düşünüyoruz. Siyaset bilimci Özden Zeynep Oktav bizlerle. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Saadet Hanım. İyi akşamlar.
Şimdi az evvel bahsettim, referandum gözüyle bakılıyor.
Hı hı.
Oy sayımı hala sürerken ilk sonuçlar ve yorumların aksine aslında bir gelişme gösterdi. Cumhuriyetçilerin çok coşkulu olduğunu biliyorduk. Hatta e, kırmızı dalga e, zaferi gibi bir e, beklenti vardı ama e, bu gerçekleşmeyecek gibi görünüyor.
Hmm.
Demokratlar lehine e, bir tablo var. Şöyle bir genel bir çerçeve içinde neler söylersiniz?
Yani e, tabii biraz daha e, yani öngörümüzün dışında e, gelişmeler oluyor ama hani bir Obama'nın hatırlarsınız ikinci döneminde topal ördek durumuna düşmüştü. E, çoğunluğu kaybetmişti demokratlar o dönemde. Şimdi Biden için e, sizin de dediğiniz gibi bir referandum niteliğinde bu ara seçimler çok önemli. E, bir, e, ama yine de ben gelen hani yazılara bakıyorum şöyle bir haberlere Saadet Hanım. Yine de son bu gelecek iki yıl Biden için biraz zorlu geçecek ama o kadar e, kötü bir dönemde e, dönemde geçirdiler ki Biden e, hükümeti için söylüyorum. Hani daha kötü sonuçlar gelecek zannediyorduk biz. Hani Cumhuriyetçilerin zaferi çok coşkulu falan olacak diye düşünülüyordu. Öyle bir şey olmadı. Tabii biliyorsunuz Temsilciler Meclisi dört yüz otuz beş e, sandalyeli, Senato ise otuz beş sandalyesi var. E, burada e, anladığım kadarıyla Temsilciler Meclisi'nde biraz daha demokratları, demokratlar diyorum özür dilerim, Cumhuriyetçiler lehine gelişmeler oluyor ama şimdi mesela Senato'da eğer eşit olursa e, Kamala Harris Demokrat Partili olduğu için ve e, başkan yardımcısı olduğu için Senato'nun başkanı da olacağı için mesela Senato demokratların lehine e, olacak. Yani şimdi mesela Senato'da demokratlar çoğunlukta olur, Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçiler e, çoğunlukta olsa bile hani Obama'nın düştüğü duruma düşmeyecek herhalde Biden. Ama sizin de dediğiniz gibi tam henüz bütün hani e, şeyler gelmiş değil, sonuçlar gelmiş değil. Biz onlardan işte bir yedi saat mi diyelim, en az bir yedi saat ilerideyiz. E, bir son habere baktım. Mesela beş saat öncesine ait Anadolu Ajansı'nı takip ediyorum.
Hı hı.
Yine de çok net değil.
Evet hocam, nedir? Hı hı.
Fakat tabii Biden'ın hani e, konuşmalarına, demecine baktığınızda yani çok iyimser tabii ama şöyle bir şey var. İki faktör önemliydi. Ben sizi sor, sormanıza fırsat bırakmadan konuşmayayım.
Hiç sorun değil.
Siz isterseniz burada keseyim.
Nasıl rahatsanız hocam?
Yani ben yani şöyle bir şey tabii ki Biden bu e, korona dönemini, ekonomik sıkıntılar oldu tabii ki.
Nasıl rahatsanız? Evet.
E, iki tane faktör. Birincisi bu korona dönemini nasıl atlattıklarıyla ilgiliydi bu sonuçlar. İkincisi de ekonomik sıkıntılar. Bir de tabii dış politikada da Ukrayna meselesini demokratlar çok kendi lehlerine çevirdiler. Yani kimse şunu e, satın almadı Trump ve onun e, yani Cumhuriyetçilerin savı şöyleydi. Ya Ukrayna savaşı çıktı ama bunun bize ekonomik maliyeti var. İşte bakın ekonomi kötüye gidiyor. Ama bu çok alıcısı olmadı Amerikan halkı e, nezdinde.
Evet.
E, daha çok neyin alıcısı oldu? İşte Ukrayna savaşını destekleyen ve aynı zamanda da zalim bir Rusya'ya karşı e, mazlumun yanında yer alan Amerika e, politikası, demokratların hani e, pompaladığı bir politika bu, e, fikir, hani mazlumun yanında yer alma fikri e, çok e, karşılık buldu Amerikan halkında.
Çok ilginç değil mi hocam?
E,
Yani vatandaşın öncelikle cebini düşünmesi gerekmiyor mu, değil mi? Hani dış politikaya bakmaz deriz.
aslında Hı hı, evet. Yani aslında tabii ki e, hani bu benim cebimi etkiliyorsa ben niye Ukrayna Savaşı'nı destekleyeyim demesi beklenirken e, şimdi Amerikan halkında da şöyle bir özlem var anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu da psikolojik bir şey tabii ki. Yani Amerikan değerlerinin dünyada hakim olması ve Amerika'nın aslında hep iyiyi savunan, işte kötünün karşısında olan bir ülke olduğu. E bu tabii özgüven aşılıyor Amerikan halkına. Çünkü bir Irak geçmişi var Amerika'nın, kötü bir geçmişi var.
Hı hı.
Ebu Ghraib hapishaneleri falan. E, Obama döneminde biliyorsunuz Obamacare'ler var. E işte mortgage e, problemli finansal krizler iki bin sekiz. Yani Amerika çok böyle kötü dönemler geçirdi. E, Libya'da Amerikan Büyükelçisi parçalanarak öldürüldü Kaddafi'den sonra. Ya bunlar travma yarattı Amerikan halkında. Şimdi bu Putin aslında Amerika'nın çok işine yaradı. Ee, ben hep öyle diyorum. Putin aslında tuzağa düştü. Yani eğer ki bu Ukrayna'da bu şekilde tuzağa düşmeseydi ben Biden'ın çok daha kötü sonuç alacağını düşünürdüm ama hani diyeceksiniz ki bir tek Ukrayna mı? Değil tabii ki. E, Amerika bu korona sürecinde Biden hükümeti sanki bir e, sosyalist ülke gibi davrandı. İnsanların cebine para koydu. Acayip derecede e, para yardımı yaptı. Tam bir devletçi politika izledi. Ki liberal bir ülkede bu hiç hayal edilmeyecek bir şeydi. Bence bundan da kaynaklanıyor Biden hükümetinin hani çok büyük hezimete uğramaması.
Vatandaşın gözünü doyurdu diyorsunuz.
Evet evet yaptı.
Hı hı.
Bir de Amerika iki bin yirmiden beri aslında doğalgaz arzında bulunan bir enerji aktörü olarak da e, bence para kazandı. Zaten Rusya'nın baskılanmasının bir nedeni e, Amerika'nın e, hani mazlumun yanında yer alan, işte Ukrayna'yı savunan bir ülke, bir süper güç, e, kendine güveni oluyor halk nezdinde de. E, bir, bir ayağı da Rusya'nın enerji aktörü olarak baskılanması. Dolayısıyla Ukrayna Savaşı Biden hükümetine çok hizmet etti. Zaten savaşın çıkması için Biden hükümeti de elinden geleni yaptı yani. Elinden geleni.
O zaman e, Trump bu e, mitinglerde yanlış bir strateji mi izledi?
Hı hı.
Yani o hep işte suçları öne sürdü, enflasyonun yükselişini, işte e, Rusya'nın yine Ukrayna'ya müdahalesini dediğiniz gibi artan enerji fiyatlarını bahane etti Trump mesela. Bunlarla vatandaşları çekmeye çalıştı ama şöyle bir şey okudum. E, Trump Biden'a göre siyaseten daha tecrübesiz ve bu ona kaybettirecek.
Hmm. Yani şöyle tecrübesiz demeyelim, daha az politik, daha bodoslama konuşuyor her şeyi, daha doğrudan. E bu da e, ona pek getirisi olmuyor.
Hmm. Evet.
Aslında e, yani özüne baktığınızda Trump, şimdi ben hep onu söylüyorum. Trump şimdiye kadar hiç ya- yalan yanlış bir şey söylemiyor. Söylediği her şey gerçek.
Özünde iyi bir insan diyoruz ya.
Ya ben hani iyilik kötülük diye bakmıyorum ama gerçekleri söylüyor.
Anladım.
Ama söyleme şekli kötü.
Hı hı.
E bu da söylediklerinin gerçekliğini kapatıyor.
Hı hı.
Hani İngilizler derler ya style and substance diye. Şimdi üslup ve içerik. Şimdi içerik doğru, söylediği her şey doğru ama üslup çok fena.
Hı hı.
Öyle olunca da etkili olamıyor.
Hı hı.
Ve sanki doğruyu temsil eden, işte e, meşru olan Biden'mış gibi.
Evet.
Halbuki Biden Trump'ın yanında çok daha kriminal bir tip.
Hı hı.
Kamala Harris öyle. Bunlar çok güvenilir insanlar değil.
Hı hı.
Yani tabii bunlar nerede yayınlanacak bilmiyorum ama ben öyle anlatıyorum.
Evet.
<laughs> Sanki odada sizinle sohbet ediyor gibi.
Hocam sitemizde <chuckles>
Ama gerçekten yani.
ne güzel oldu, daha güzel oldu. Böyle daha güzel.
Yani Trump'a naz- yani Trump da çok muhteşem, masum demiyorum ama bana göre Biden, Hillary Clinton, Obama bunlar çok fena adamlar yani.
Hı hı. Hı hı.
Çok kötü, e, tekin olmayan insanlar.
Hı hı. Hocam şimdi e, Biden yetmiş dokuz yaşında e, ve bazı sağlık sorunları var artık kameralara yansıyan.
Evet.
E, ama e, bakıyoruz şimdi tabloya, en son yaptığı basın toplantısında diyor ki daha yeni başlıyoruz. Yani e, yeniden yarışmak istiyorum.
Ne yaşama sevinci.
E, yeniden yarışmak istiyorum, affedersiniz.
Ya.
İşte kararımızı yılın ilk aylarında açıklayacağız. Hani biz diyorduk ki acaba Biden siyaset sahnesinden çekilir mi? Ama böyle olmayacak gibi. Halkta bir karşılığı olur mu bunun?
Yani Saadet Hanım, vallahi şu Amerika'yı anlamak, yani okuyoruz, okuyoruz, okuyoruz ama e, hani eskilerin bir lafı vardır, gayya kuyusu diye. Hani nasıl siz bilir misiniz gençler bilmiyorum, yani gayya kuyusu.
Evet. Evet, biliriz. Duydum.
Hani e, o ne kadar okursanız okuyun yine de kestiremiyorsunuz. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz?
Hı hı.
Süper bir güç.
Evet.
Bugün ne, ne olursa olsun dünyadaki teknolojik açıdan paranın denetimi, işte enerji alanında tek birinci güç yani. Ama gelin görün ki başkanı boşlukla elini boşluğa uzatıyor. E, ya abuk subuk laflar ediyor.
İsimler de yanlışlar.
E, bir sürü enteresan şeyler.
Hı hı.
Şimdi böyle bir lider, hani Allah korusun bizim ülkemizde olsa biz oy verir miyiz? Yani ama Amerika öyle değil. Burada e, yani Amerika'daki sistemin işleyişi e, çok farklı. Yani çok daha hani çok demokratik, şeffaf gibi gözüken basın, Amerikan basını aşırı şeffaf falan. Bunlar ben hani tecrübe kazandıkça girdiğim toplantılarda aslında öyle olmadığını görüyorum. Şimdi akli melekeleri çok yerinde olmayan yetmiş dokuz yaşındaki bir insanı tekrar seçilmesi yani hepimizin şapkasını fırlatacak bir gelişme olur bence.
Hı hı.
Hani Kamala Harris geçer herhalde dedik. E, bakıyoruz Kamala Harris'te de pek bir hani inisiyatif alma veya da bir etkin olma yok. O da sanki vitrinde hani e, annesi Hintli, babası Jamaikalı, hani vitrine konmuş birisi gibi geliyor bana.
Hı hı.
Mesela İngiltere'de yine Hintli bir lider e, seçildi.
Evet.
Yani seçilmedi de geldi e, başa. Yani bunlar e, bu, bu işleyiş, bu mekanizmanın bu işleyişi sürekli aslında bizim vitrindekilerin gerçekten yönetmediğini, onların arkasında başka bir sistemin olduğunu ve o sistem yönetiyor herhalde diyoruz.
Hı hı. Evet.
E böyle bir şey varsa da bu ülkelerde demokrasi, şeffaflık, basın özgürlüğü falan olduğundan da hiç bahsetmeyelim.
Hı hı. Yok o zaman. Hı hı.
O zaman Türkiye'yi de alalım, başımızın üzerinde tac edelim. Bizde her şey çok daha gerçek.
Evet.
Liderler daha gerçek.
Hı hı.
Yani çok enteresan. Ben bir yıl yurt dışında kaldığım zaman da bunu çok e, görerek yani çok fark ettim.
Net görmüşsünüzdür. Evet.
Çok net gördüm, çok şaşırdım. Yani bize sunulanla o, onun arkasındaki mekanizma farklı.
Hı hı.
Yani bizim görmediğimiz bir şeyler var. Tabii garip, yani bu konuşmalarımı hani çok e, sürreal olarak da algılayabilirsiniz ama işte yani Biden örneği bile dediklerimi doğruluyor Saadet Hanım.
Hı hı. Hayır, anlıyorum hocam. Evet.
Çok e, çok gizemli diyeyim, e, çok esrarengiz.
Evet. Evet. Hocam bir de e, Hakkında kara propaganda yapılan e, Türk asıllı Mehmet Öz vardı. Ondan çok umutluyduk mesela. E, Pensilvanya'dan e, yarışmıştı. Ancak e, rakibi karşısında ne yazık ki e, yenildi. Trump da o kadar destek vermişti halbuki. E, yani deniyor ki Pensilvanya kökenli olmadığından dolayı böyle bir seçimi kaybetti. E, siz e, ar- perde arkasında ne okuyorsunuz Öz'ün durumuyla ilgili?
Yani tabii ben hani Mehmet Öz'le ilgili çok fazla haber okuduğumu söyleyemem ama ya Obama'nın özellikle Pensilvanya'ya gidip onun karşısındaki adaya destek verdiğini ve Mehmet Öz'ü çok e, şiddetli eleştirdiğini okudum bir tek.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama bence Mehmet Öz de çok böyle güçlü bir figür değildi, politik bir figür olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, televizyon programlarıyla tanınan, işte zaten Obama da Mehmet Öz'ü oradan vurdu. Yani e, çok da gerçek olmayan sağlık tavsiyelerinde bulunan, hani işte şunu yaparsanız şu kadar sağlıklı olursunuz diyor deyip hani alay bile eden, hatta o kadar hani küçümseyen bir şekilde bir propaganda yaptı ve bu da yerini buldu.
Evet.
Yani Mehmet Öz kaybetti. Keşke kazansaydı, hiç olmazsa bizim bir hani Türk asıllı bir e, politikacı e, keşke girseydi e, meclise.
Ama Türk vatandaşlığından çıkacağım demişti. Erdoğan'ın adamı diyorlardı ya.
Çıksın, ne yapalım? Ha, öyle mi? Erdoğan'la da mı diyor? Yani yani işte tabii burada e, yani biraz önce Putin karşıtlığı çok işledi dedim.
Tabii.
Amerikan halkında hani karşılık buldu dedim.
Hı hı.
Mutlaka Biden gibi tipler, yani bu lider tipi e, bir, bir düşmana ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yani mesela e, bizim Cumhurbaşkanımızın Putin'le işbirliği yapması ki mesela tahıl koridorunun açık tutuyor aslında, Avrupa'nın gıda güvenliğini sağlıyor.
Hı. Evet.
İşte ya, e, arabuluculuk rolü oynuyor. Bunlar öne çıkarılmıyor. Ne oluyor?
Hı hı.
Hep bir şeytanlaştırma, hep bir meşru olmayan lider profili e, fikri halka, Amerikan halkına pompalanıyor ve e, Türkiye'yi hep sürekli aşağıya çekme. Mesela yarın Semerkant'ta Türk e, Devletleri Zirvesi var.
Bunu da soracağım size birazdan.
Bakın iki bin, evet iki bin kırk vizyonu e, var Türk Devletleri Teşkilatı'nın.
Evet. Hı hı.
Bakın içerisinde e, askeri işbirliği, yani teknolojik ve as- güvenlik işbirliği, askeri değil, güvenlik ve teknoloji işbirliği.
Evet. Hı hı.
Şimdi işin içine güvenlik girince Türk Devletleri İşbirliği, bunun en fazla karşısında Amerika gelecektir. Ondan sonra Rusya gelecektir.
Hı hı.
Şimdi aynısı Arap Baharı'ndan önce Türkiye'nin Orta Doğu'daki ülkelerle yaptığı işbirliği geliyor benim aklıma.
Hı.
Ve arkasından hemen Arap Baharı patlak verdi. Allah korusun. Şimdi Türk Devletleri Birliği inanılmaz iyi işliyor.
Ortak bir alfabeden söz ediyoruz hocam.
Evet, çok çok önemli. Yani ortak bir yani
Evet. E, dil deyip geçmemek lazım.
Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Evet.
Müthiş etkili. Ee, işte sekiz Kasım'da Ankara'daydım. Ee, İletişim Başkanlığı çok güzel bir organizasyonla Azerbaycan'ın Zafer Bayramı'nı kutladık.
Hı hı.
E, orada da Azerbaycanlılar sürekli Türkofobya var diyorlar, İslamofobya diyorsunuz ama esas Türkofobya var diyorlar.
Evet. Hı hı. Dünya genelinde mi diyor yoksa Azerbaycan tarafında?
Yani Türk dünya genelinde.
Dünya genelinde. Evet.
Yani diyorlar ki İslamofobya diyorsunuz ama aslında büyük devletler nezdinde, yani e, işte Batı'da, e, işte Rusya'da aslında Türkofobya var.
Evet.
E tabii ki bundan irite olabilirler.
Hı hı.
Ama tabii Türk Devletleri Teşkilatı sürekli hani global düzeydeki çatışmalara karşı bu bölgesel işbirliğinin e, çatışmalara bir çözüm üretme platformu e, mesajını veriyor ama yani inşallah Orta Doğu'daki işbirliğimiz tam aşırı güzel gelişiyordu.
Hı hı.
Arap Baharı patladı.
Evet.
Şimdi burada da çok dikkat etmemiz lazım. E, şunun
Özellikle İran'da rahatsız değil mi hocam?
of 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 öyle böyle
Zaten Azerbaycan'ı e, Ermenistan'ı savunma bahanesiyle sataşmış durumda sürekli. İşte tatbikatlar.
çok sınıra sınırda tatbikat yapıyor, sınıra asker yığdı bu Dağlık Karabağ meselesinde.
Ee, hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi çok büyük bir rahatsızlık var.
Evet.
İşte bu tarz hı hı, bölgesel işbirlikleri mutlaka başka ülkelerin de karşı yapılmış gibi algılanıyor.
Ama hı hı. Buyurun hocam.
Yani bu uluslararası ilişkilerde sürekli bu, bu şekilde algılanıyor ama burada üç yüz milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Bu hiç azımsanmayacak bir nüfus.
Tabii ki. Evet, doğru söylüyorsunuz. Hocam şimdi madem e, bu tarafa geçtik biraz daha.
Hı hı.
E, tamam İran e, hani muhalif olmaya çalışıyor bu Azerbaycan-Ermenistan e, gerilimine. Hatta e, dedik ki tatbikatlarla işte e, gövde gösterisi yapıyor. Ama İran'da da bir karışıklık var. Yani doğudan batıya, kuzeyden güneye İran karışmış durumda. O kadar başı beladayken, karışıklık varken hiç mi işi gücü yok da başka ülkelere sataşıyor?
Evet ve bitmiyor da. Hmm.
İran'ın bundan çıkarı ne? Amacı ne?
Şimdi aslında sataşma demeyelim de İran bir tehdit algılıyor. E, şimdi bu Dağlık Karabağ meselesini kastediyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet.
Şimdi Dağlık Karabağ meselesi İran'ın istediği şekilde sonuçlanmadı.
Hı hı.
E, ama ama e, masada da olmak istedi. Çünkü Dağlık Karabağ İran'ı da birinci derecede de ilgilendiren bir konu ve e, bunu bir sınır güvenliği meselesi haline getirdi İran.
Bu Zengilan Havaalanı sonrası mı özellikle?
Evet, Zengezur Koridoru'nun aç- olması, Nahçıvan'ı Batı
Evet.
Hı hı.
bağlayan. E, o zaman transit ülke konumunu yitiriyor, Ermenistan pazarını yitiriyor.
Tabii.
E, önemli bir ülke olma, buraya batılı e, ülkelerin gelme e, ve işte buranın bir nüfuz alanı olma ihtimali artıyor. Kendini güvende hissetmeme durumu ve tabii ki Azerbaycan'ın önlenemez yükselişi aslında e, bölgede Azerbaycan iki bin on ikiden beri İsrail'le işbirliği yapıyor.
Hı hı.
Özellikle askeri alanda. E, bu da tabii ki İran'ı çok tedirgin ediyor. Bir de biraz evvel dediğiniz gibi aslında kendi içindeki karışıklıkların önemli bir nedeni bize başörtüsü gibi gösteriliyor ama bakın en fazla Belucilerin olduğu sınır bölgelerinde çıktı bu karışıklıklar. Yani farklı nüfus yapılarının olduğu, işte Kürtlerin olduğu, Belucilerin olduğu, Türklerin olduğu Tebriz'de, yani bunlar başörtüsü gibi gösterilse de aslında İran'ı en fazla tedirgin eden şey kendi içerisinde bölünme ihtimalinin ortaya çıkması. Yani etnisite bazında bölünme ihtimali.
Doğru.
E siz şimdi böyle bir zamanda,
Ordudaki Türk subayları bile ne yaptı? Değil mi hocam? Gözaltına alıyor. Ordudaki Türk subayları.
evet,
Evet.
evet. E bu da tabii ki bu böyle bir zamanda Türk Devletleri Konseyi'nin kurulması falan da İran'ı çok tedirgin ediyor.
İyice kaşıdı. Evet, sinirlerini kaşıdı.
Çok.
Ama e, öbür taraftan baktığımızda Aliyev'de müthiş bir kararlılık var.
Evet.
Son yaptığı açıklamaları zaten e, görmüşsünüzdür. O Zafer Bayramı dolayısıyla e, uyarıyoruz bir kez daha dedi. Gücümüzü bir kez daha gösteririz dedi. Aliyev'in mesajlarını nasıl görürsünüz? Son olarak bunu sorayım hocam.
E, Biraz aslında şöyle, çok fazla biz bunu dile getirmedik ama son on yılda Güney Kafkasya'da Türkiye, Gürcistan ve Azerbaycan ekonomik açıdan birlik oldular ve çok güzel kalkındılar.
Hı hı.
Şimdi Azerbaycan e, askeri açıdan da hani biz doksanlarda nasıl İsrail'le e, askeri açıdan e, birlik bir, bir birliktelik yaşadık ve ordu donanımlı hale geldi.
Hı
E, aynısı Azerbaycan'a da oldu ve bir e, çıkış yaptı Azerbaycan. Ermenistan hep geriye gitti. Şimdi böyle olunca da e, Azerbaycan'ın sesi daha yüksek çıkıyor.
hı.
Bir de Dağlık Karabağ'ın işgalden kurtulması İlham Aliyev'in iç politikada da gücünü konsolide etti. Aslında eğer bu savaş olmasa, yani Paşinyan da orada İlham Aliyev'e e, çok şey yaptı, e, hizmet etti.
Hı hı.
E, bu Tovuz'da savaşı çıkararak e, tam bir e, yani hiç iyi bir politikacı olmadığını gösterdi aslında.
Evet.
E, ve İlham Aliyev bu e, eli güçlendikçe de tabii ki e, önemli bir aktör olarak, yani hem askeri gücü, Türkiye'yi de arkasına alarak, Rusya'yı da arkasına alarak, Putin'den Putin'den bağımsız da yapmıyor bu demeçleri.
Evet, onu diyecektim. Evet.
Yahut da Türkiye'yi de desteğini hissetmeden böyle bu çıkışları yapmıyor elbette.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu da İran'ı çok rahatsız ediyor.
Evet. Peki bölgede önümüzdeki günlerde nasıl bir gerilim bekliyorsunuz? İran, Azerbaycan'a bir savaş e, açar mı bu özellikle Türklerin e, bir arada olduğu o teşkilattan duyduğu rahatsızlık sonrasında? E, bu gerilim nereye kadar devam edecek sizce?
E, uluslararası ilişkilerde gerilimler escalation derler, tırmanır, tırmanır, tırmanır. Orada taraflardan bir tanesi tık geri adım atar ve gerilim biter.
Hı
Tırmandırma e, politikası derler. Kriz tırmandırma, crisis escalation derler.
hı.
E, bu e, kimse birbirine saldırmaz bölgesel e, bazda.
Hı hı.
E, yeter ki Amerika'ydı, Rusya'ydı bölgeyi karıştırmasın. Bölge ülkeleri birbirlerine öyle kolay kolay e, istikrarı bozacak, sınırları bozacak şekilde birbirlerine saldırmazlar.
Hı hı.
Bugün Türkiye ve Yunanistan aslında birbirlerine saldırmazlar ama bir Amerika Yunanistan'ı olduğundan çok daha fazla e, yığarsa oraya ve P K K'ya yığdığı gibi silahları, orada çatışma çıkabilir.
Evet. Hı hı.
Yeter ki bu büyük güç, global aktörler o bölgeyi karıştırmasın. Bakın SİHA'lar üretildi.
Evet, çok güzel, gurur duyuyoruz.
Bizim kendi tek gurur duyuyoruz.
Evet,
Selçuk Bey'in e, minnettarız.
evet.
Diplomasimiz çok mükemmel.
Hı hı.
Mevlüt Çavuşoğlu'na minnettarız.
Evet.
E, Türkiye dış politikada güzel adımlar atıyor.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımıza minnettarız. Ama iş geliyor enflasyona, müthiş bir enflasyon yaşıyoruz.
Evet,
İşte o yüzden burada çok dikkat etmemiz lazım.
evet.
Yani esas temelde evet, evet, kesinlikle.
Üretimi desteklemek gerekiyor özellikle. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok içime sin- sinen çok güzel bir sohbet oldu. Ağzınıza sağlık.
Öyle mi? Ben ben de çok mutlu oldum sizle böyle sohbet etmekten.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah yüz yüze de tanışırız.
Ağzınıza sağlık. İnşallah tekrar görüşmek nasip olur. Size işlerinizde kolaylıklar diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun Saadet Hanım. Hoşça kalın.